Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Ben Zeynep.
Ben Zinet, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlere o mu bu mu tek çekeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu bizden bir istek videoydu. İki tane soruyu sadece biz yazdık. Öbürlerini zaten takipçilerimiz.
Yorum kısmına yazmışlardı.
Evet. Duyuru yapmadık. Instagram hesabımızdan şey yaptık işte. Neyse hemen sorumuza geçelim. İlk ben sorayım mı?
Hemen başlayalım. İlk sorudan başlasın Zeynep.
İlk birinci sorumuz BB krem mi fondöten mi? 1, 2, 3 BB krem.
1, 2, 3, BB krem.
Çünkü BB krem sanki yaşımıza daha uygun. Fondöten daha böyle pürüzlü ve daha sert yapıyor bize diye düşünüyorum. Onun için BB krem dedim, daha yumuşak.
Evet, ben de yaşımızdan dolayı BB kremin zaten kapatıcılık özelliği daha güzel olduğu için onu seçtim.
İkinci sorumuz.
Ruj mu, lip balm mı? 1, 2, 3, lip balm.
1, 2, 3 lip balm. Çünkü lip balm hem daha hijyenik hem istediğimiz zaman lip glosslar falan var böyle renk verebilen. Rujlar da renk veriyor ama hem mat olanlar böyle hiç hijyenik olmuyor. Onun için ben lip balm ve Baby Lips daha hijyenik diye seçtim.
Arkadaşlar lip balm'ı seçmemin nedeni
Yaşımıza uygun.
hem yaşımıza uygun, hem yaşımıza uygun olması hem de dudağımızdaki çatlakları gidermesi ve renk vermesi içeriği olduğu için lip balm seçtim.
Üçüncü sorumuzdayız. Allık mı pudra mı? 1, 2, 3 allık.
Lık.
Çünkü allık böyle sanki kendi yanaklarımız gibi bir görüntü veriyor. Böyle pembe olduğunda falan hani sıcakta bunalmış gibi ama ne diyor? Pudra böyle daha hep rengine göre ve hep koyu renkler oluyor.
Pudra.
Hiç pembe tonlarında falan zor bulunuyor ve daha böyle ne bileyim kötü duruyor.
Arkadaşlar aslında biz pudra da allık da kullanmıyoruz pek ama çok nadir allık kullandığımız için ben
Çok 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 özel bir günde. Çok çok çok.
onun için allık <laughs> seçtik. Hemen dördüncü soruya geçelim.
Bu arada telefon bizim değil, annemin. Bizim iPhone. Onu <laughs> söyleyelim şuraya. Şöyle. Benimki tamirde 2-3 aydan beri. Zinet'inki de şu an nerede? Şarjda. Evet.
Arkadaşlar beşinci soruya geçelim. 1. Ay, voleybol mu okçuluk mu? 1, 2, 3, okçuluk.
1, 2, 3 voleybol. Çünkü ben hem voleybolcuyum. Aslında voleybolcu denmez. Lisansım falan var. Maçlara çıkıyorum. Voleybolcuyum. Voleybol falan gidiyorum ve çok sevdiğim bir şey. Küçüklüğümden beri denilebilir. Yani çok güzel oynuyorum falan. Onun için voleybol hem kendi şeyim.
Arkadaşlar ben okçuluğa başladığım için okçuluk dedim.
Ve elini de bu şekilde yaptığından dolayı okçuluk diyor. Evet.
Sen de sıra sanırım. Kaçıncı sorudayız? Hı.
Face. Evet.
Evet.
Yok yok. Tablet şeyde.
Tablet mi PC mi? 1, 2, 3 Tablet.
1, 2, 3 tablet.
PC bilgisayar.
Bilgisayar, dizüstü ya da masaüstü fark etmez.
Evet, dizüstü, masaüstü, dizüstü değil. Ben neden tablet seçiyorum? Çünkü tableti her yere götürebiliyoruz. İstersen kocaman bir tablet olsun, istersen küçücük bir tablet olsun. Ama bilgisayar yani PC dediğine göre masada olan bir bilgisayarı yani hiç elimizde veya bir yere götüremeyeceğimizden dolayı tablet.
Arkadaşlar bir de PC'nin içine dizüstü bilgisayar da giriyor. Dizüstü bilgisayarı çantanıza koyup götürebilirsiniz ama belirli bir ağırlık yapıyor. Tabletle zaten bilgisayarla yapacağınız tüm işleri görebilirsiniz.
6. sorudayız.
Apple mı Samsung mu?
Yani iPhone mu Samsung mu?
Samsung mu? 1, 2, 3 Apple.
1, 2, 3 iPhone. Yani Apple.
Arkadaşlar özellikleri daha güzel olduğu için Apple dedim.
Ben de Apple'ın hem özelliklerinden dolayı Ziynet'in dediği gibi hem de telefonumuz onun olduğundan dolayı.
Zeynep sen de.
Facebook mu Instagram mı? 1, 2, 3 Instagram.
2, 3 Instagram.
Çünkü Instagram aslında Facebook'u söyleyeyim. Facebook'ta aslında böyle istediğimiz kişiyi soyadını falan bildikten sonra hemen yapabiliyoruz, yazabiliyoruz arama kısmına. Instagram'da ad değiştirebildiğinden dolayı olmuyor. Ama yine de Instagram daha eğlenceli gibi geliyor bana.
Evet.
Aynı Facebook gibi mesajlaşma yeri de var onun için.
Hemen ya aynı şeyler zaten.
Sen niye söylemedin ya?
8. soru. Resim çekinmek mi, resim çekmek mi? 1, 2, 3 resim çekinmek.
1, 2, 3 resim çekinmek. Ben resim çekmekten annem de şu an bilir. Tiksinirim. Biri bana çektiğinde hayır dedim. Eğer böyle hani çok çok böyle özel bir şey falan olursa hani çekerim. Normalde çekinmeyi daha fazla severim. Çekinmekten bile hoşlanmayan bir insanken çekmekten hiç hoşlanmam.
Ben resim çekinmeyi severim. Sadece bunun için dedim zaten.
<laughs> Etek mi şort mu? 1, 2, 3 şort.
1, 2, 3 short.
Çünkü şort daha güzel. Aslında etekle aynı gibi ama daha güzel böyle şort daha böyle çocuksu durmuyor, genç kızca. Etek daha böyle ne bileyim böyle çocuksu duruyor. Rahat hem de.
Arkadaşlar şortta etekte hani bir sıkıntı var. Oturduğunuz zaman kalkıp şey yapmanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ama şort da aynı şey geçerli değil. Çok rahat hareket edebildiğimiz için şort seçtim. Kaçıncı sorudayız?
Örgülü saç.
Sanırım 10. ya da 9. soru. Örgülü saç mı, salık saç mı? 1, 2, 3 salık saç.
1, 2, 3 örgülü saç.
Arkadaşlar ben salık saçı seçtim çünkü
Ya da baştan söyleyelim.
<laughs> sürekli saç.
<laughs> Annem de oradan bir şey. 1, 2, 3 salık saç.
Günlük hayatımda salık saçı kullandığım için, onu daha çok sevdiğim için salık saç dedim.
Ben de arada sırada örgü saç yaptım. Hani kafamı esince. Normalde zaten videolarımdan da her zaman gibi gördüğünüz gibi her zaman salık saç yaparım. Çünkü salık saç daha çok yakıştırıyorum.
Kaçıncı sorudayız? Burada.
Lens mi gözlük mü? 1, 2, 3 lens, yani numaralı lens mi yoksa gözlük mü?
1, 2, 3 lens. Evet.
Lens.
Arkadaşlar ben lens diyorum. Kendim de kullanıyorum. Eskiden gözlük kullanıyordum ama ya sırf böyle kullanım açısından dolayı lens seçtim. Hem görüntü bozukluğumu da gidermek için.
Ben de aslında hiçbir şey takmıyorum şu anlık. Yani çok <laughs> şükür. Ama yani gözlükte yakışan var, yakışmayan var. Onun için yakışmayanlar için de yani isterse göz renginde olabilir, isterse bütün istediği renkte olabilir. Onun için lens daha uygun diye düşünüyorum.
Hemen soruyorum 11. soruyu. Eyeliner mı rimel mi? 1, 2, 3 rimel.
1, 2, 3 rimel.
Arkadaşlar rimel seçtim çünkü eyeliner tek başına sürdüğümüz zaman rimelsiz çok böyle bulanık soğuk bir hava veriyor ama rimeli böyle tek başına sürdüğümüz zaman kirpiklerdeki dolgunluktan dolayı daha güzel duruyor.
Ben de aynı gibi ama hani eyeliner'ı böyle sürdüğümüz gibi ben mesela böyle kendime bazen çok yakıştırıyorum. Bazen mesela böyle resim çekiminde hani böyle bir zaman geçtikten sonra zinetle de yaşanıyor. Maymun gibi olmuşuz falan diyorum ve ailecek veya böyle komşularımızla falan gülüyoruz bu resimlere bakıp. Hele de zinetle falan resimlerimiz var bir sürü. Onun için hem rimel daha güzel duruyor, onun için öyle.
Kaç? 12. sorudayız.
Evet. Pantolon mu eşofman mı? 1, 2, 3 pantolon.
1, 2, 3 eşofman. Arkadaşlar rahatlığıma düşkün olduğum için eşofman dedim sırf rahat olabilmek için.
Ben de aslında eşofman da seçerdim. Eşofmanım da var ama pantolon sanki daha cool gibi geliyor bana yani.
Evet arkadaşlar bizim tagimiz bu kadardı.
Bizim videomuz bu kadardı. Umarım tagimizi beğenmişsinizdir. Eğer bu tür videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basıp beğen butonuna basmayı sakın unutmayın bütün videolarımızı.
İstek videolarınızı da yazmayı unutmayın yorum kısmına. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.